Hızlı, doğru, tarafsız haber. Erzincanhaber nokta com, Erzincan yirmi dört nokta com.
Sayın Bakanım, Sayın Vekilim, Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın Misafirler, Sayın Güzide Basın Mensuplarımız. Bizleri kırkıncı yılımızda yalnız bırakmadığınız için hepinize saygılar sunuyorum. Bildiğiniz gibi takımımız ikinci ligde.
Başkan mikrofona konuşun. Biraz yaklaşın. Biraz yaklaşın.
Takımımız ikinci ligde. İlk devre biraz talihsizlikler yaşadık. İyi bir transfer yaptık. İnşallah e, e, playoff'a oynayacağız yani e, hedefimiz o. Sizlerin de desteğiyle bunu başaracağımıza inanıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Çok değerli iş adamımız Sayın Nevzat Demir Beyefendi, Eker ve Ersiyad'ın değerli başkanları, dostlarım, arkadaşlarım, değerli iş adamları, hepinize say- hoş geldiniz, sefa geldiniz, şeref verdiniz efendim. Ancak gurbet ellere düştünüz. Biz de gurbette geldik, sizleri yakaladık. Geçmiş yıllarda olduğu gibi. Geçmiş yıllarda olduğu gibi bu kulüp sizlerin katkılarıyla kırkıncı yılını doldurmuş durumda. Belki siz bu kulübe katkı vermekten usanmadınız ama bizler sizlerin katkılarını istemekten usandık. Artık pek yüzümüzde kalmadı ama gidecek başka yerimiz de yok, bunu bilesiniz. Kulübün, kulüplerin Türkiye'de maddi durumları malum. Özellikle Erzincan gibi küçük yerlerde bunu sürdürmek çok zor. Ama bir Erzincanspor, Erzincan'ın bir anlamda vitrini pozisyonundadır. Erzincan'ı Erzincan dışında aşağı yukarı temsil eden, adını duyuran spor camiası adına sadece Erzincanspor kaldı. Belki ihmalimiz, eksiğimiz nedeniyle belki ileride bu kulüp bile kalmayabilir. Ama gördüğüm bu manzara karşısında, bu teveccühünüz karşısında geleceğe olan ümidimiz, geleceğe olan güvenimiz artmıştır. Ben Teşrif ettiğiniz için, için başta Sayın Bakanım olmak üzere hepinize Erzincanlılar adına teşekkür ediyorum.
Sevgilerimi sunuyorum, hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün burada, bugün burada baş konuğumuz ve medeni iftiharımız, Erzincan'ımızın gururu, her yerde hemşehrilerimize desteğini, katkısını ve yüreğini esirgemeyen, alkışlarımızın en büyüğü medeni iftiharımız, Refahiye'nin yetiştirdiği Erzincan'a ve Türkiye'ye armağan ettiği Bakanımız Binali Yıldırım'a efendim. Sevgili hemşehrilerim, bir şey bilmenizi arzu ediyorum. Bir siyasi partide yükselmek, bir yere gelmek, adım atmak bir Anadolu insanı için kolay değil. Bir Anadolu insanı için basamakları yükselmek kolay değil. Niye biliyor musunuz? Bizans, Haydarpaşa'dan buraya geldiğiniz andan itibaren bu Bizans'ta Anadolu insanlarına çelme takarlar. Anadolu insanının yükselmesini istemezler. İsterler ki yıllar önce alfabede ne yazıyordu? Ali yat, uyu, uyu, büyü. Ali topa, top tut. Öyle yağma yok. Böyle geldi, böyle gitmez. Halkın çocukları iktidar olacak ve halkın çocuklarının en önemli örneği Binali Yıldırım Bakanımızdır. Erzincan Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Gerçekten yiğit bir hemşeri, güzel bir hemşeri. Bir konu olduğu zaman A, B, C ayrımı yapmadan bütün hemşerileri için elinden gelen bütün desteği verir. Ben Erzincan Belediye Başkanımızın bu kadir şinaslığından dolayı kendisine hakikaten çok teşekkür ediyorum. Siz değerli hemşerilerimiz, bugün kulübümüze, Erzincan'ımıza, Erzincanlı olmanın onurunu, gururunu ve mutluluğunu her zaman yaşatan Erzincan sporumuza çok çok büyük, karınca kaderince elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ben Erzincanspor'u, bir akrabam var, Recep Demir. Recep Demir'le beraber tanıdım. Yıllar önce Şeref Stadı'nda Erzincanspor'un bir maçı var. Bizi oraya aldı, götürdü, toparladı. Muazzam bir hadise. Ve bir şeyi unutmayalım ki bir gün bizim bütün görevlerimiz biter ama etrafı dağlık, ortası bağlık. Bir gün bir televizyona giderken Sayın Nevzat Demir bana dedi ki öyle deme dedi, şöyle söyle. Ne söyleyeyim dedim Nevzat Bey'e. Dedi ki Nevzat Bey, rüzgarın sert delikanlısının mert olduğu yerden geliyoruz diye söyle. Rüzgarın sert delikanlısı mert. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Karabağlı olmak, Kemaliyeli olmak, İlişli olmak, Refahiyeli olmak Üzümlülü olmak, Tercanlı olmak, Çayırlılı olmak, Otlukbelili olmak, bir cümle Erzincanlı olmak ayrıcalıktır. Erzincan Sporlu olmak da ayrıcalıktır. Erzincanspor bin dokuz yüz altmış sekiz yılında kurulmuş, alını al bayrağımızdan, siyahını yaşadığımız tabi afetlerden almış. Erzincanspor ayrıcalıklıdır. Erzincan Sporlular ve Erzincan Spor'a gönül verenler ve Erzincanlılar ağlamaktan tabiri caizse oynamaya hiç vakit bulamamışlardır. Erzincan Spor'un tarihine bakarsak eğer, bin dokuz yüz doksan iki depreminde kalecisi Fikret Köse ile altyapı antrenörü Veysel Mallı'yı rahmeti Rahman'a uğurlamışız. Yine zaman geçmeden yıl yirmi bir Şubat bin dokuz yüz doksan yedi Yağlı'da bir trafik kazası. Erzincanspor dönüyor. Erzincan Spor'un kaptanı Vedat Çimen'i, Cumhur Alan'ı ve yöneticisi Cengiz Özker'i rahmeti Rahman'a uğurluyoruz. yirmi dört sporcumuz da yaralanıyor. Ben buradan bu vesileyle bu Erzincan sevdalısı Erzincanspor şehitlerine Allah'tan rahmet diliyorum ben. Gerçekten bugün onların aziz hatırası önünde bugün burada toplanmış bulunuyoruz. Aziz hemşehrilerim, bakınız o kazaya rağmen Erzincanspor o tarihte Sakaryaspor Düzce'de oynanan bir maçta, Ada, Adapazarı'nda oynanan maçta birinci ligi kıl payı hakem hatasıyla kaybetmiş. Yani Erzincan Spor'un tarihine bakarsak başarılarla dolu. Erzincan Spor'u başarıya kim taşımış? Erzincan Spor'un mücadele azmi, Erzincan sevdası ve siz değerli aziz hemşehrilerimin, Erzincanlı iş adamlarımızın gönüllerinden kopan destekleriyle Erzincanspor bugün buraya kadar gelmiş. Bugün huzurlarınızdayız. Maksat belli. Çok şey söylemeye gerek yok. Ben bir şairin tüm Erzincanlıların ve Erzincan sporluların sevdasına ve duygularına tercümanlık ettiği bir şiirle sözlerimi tamamlamak istiyorum. Diyor ki şair, aydınlık olmazsa güneş utansın.
Çağla sen, aratma coşkun ırmağı. Güller bitmezse toprak utansın. Ne olur gel kılavuzum ol, yol göster bana. Kurda kuşa yem olursam dağlar utansın. Ve devam ediyor. Diyor ki çare tektir. Herkes yüreklenirse elbette üretilir ne istenirse. Eğer sözüm içinize çöreklendiyse Erzincanspor sevdalarının içini döktüğü andır diyorum. Hepinizin desteklerini bekliyoruz. Hepinize saygılarımı, hürmetlerimi arz ederken sözün güzelini, sözün ustasına, medar iftiharımız Sayın Bakanımıza bırakıyorum.